Herkese merhaba, ben Şenol. Dealer's Life 2'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. 17 ay 4 hafta 7 gün. <laughs> 52 milyon dolar. Yardırdım biraz da bir dahakine kadar ama sanmıyorum. Yani şimdi yeni mekan alsak. İlk başta malzemelerimi göstereyim. Yeni mekan alsak aradaki uçurum iyice uçacak ki çok çok daha fazla vakit isteyecek. Tahmin ediyorum skill'leri fulllemek şu an daha mantıklı. Eğer fulleniyorsa emin değilim. En azından bir 20 milyon dolar oraya gidecek aklıma gelen o en azından şu anda. Elimizdeki malzemeler. Şu arkadaşı almazsa ondan da bir şeyler kazanırız. Bunlar tamir oluyor. Pardon, bu daha tamir olmuyor. Bu şu anda rehin durumda. Bu tamir oluyor. Tamir oluyor. Fena değil, bir şeylerimiz var. Çok şükür. Ve uyarıyorum sizi. Bir saat içinde ortalama 2 hatam var. Yani garanti o. Yani illa <laughs> yanlış alacağım, yanlış satacağım. Bir şey olacak yani. Orası garanti. Bir gün geçirelim şurada hemen hızlıca. Buyur kardeşim, merhaba. Hoş geldin. Bak yağlı müşteri de işte değerli bir şey iste abi. 10 numara müşteri, değerliyi niye istemiyorsun? Ya bu herife ben güzel paralara bir şeyler satabilirim yani. Buyur canım. Ama yak yani. 100 bin dolar bizim şu anda limitimiz. Hala 100 bin dolara devam ediyorum. Hayırlısı diyelim. Zorla 87 istemiyorum lan. Merhaba. Saygılar. Bodyguard almayı düşünüyorum bir sonraki dükkanda. Evet, onu da bir halledelim. Dursun. Tam olarak ne işe yarayacak emin de değilim ama. Ekstra seçenekler sunacak bize de çok nadir çıkıyor abi seçenekler. Sen şöyle bir 400'e verirsin sanki onu bana ya. Tamam, şöyle yapalım. Oha, yavaş yavaş. 450 diyelim. Taşak geçiyorsun. Yürü git o zaman abi. Vermiyorsan verme. İnat etti göte bak. Merhaba ablacığım. Hayret, eli yüzü düzgün bir <laughs> insan evladı da yardımcı olamayacağım. Teşekkürler. Bu ucuzları ne veriyorsa yolluyorum ya. Hiç. Yani 3-5 bin için de uğraşılmaz onunla yani. Aa, onu satmıyorum. Yok. İlgilenmiyorum. Onu tamir edeceğim. Kitlemem lazımdı da önemi yok. Eşya sahibi tarafından geri alındı. Borç ve faiz ödendi. 1,5 milyon milyar. Sahibi o eşyayı geri almadı. Uzay geçidi. Tamir oldu. Uzay geçidi. Ha, bunu almadın. Ama öbürünü aldın. Tüh ya. Asıl para edeni aldılar ya. Aha, buyur tamir. Johnny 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 Johnny. Onu tamir et. Ben dükkanı geliştiriyorum abi. Elit teknolojiler. 10 milyon dolar. Bam. Devamı <laughs> 20 milyon dolar. Allah koruyor Rabbi. Şu anki durumda bize şimdi ne oldu? Hala elemanımız aynı sayıda. O zaman yeni eleman alamıyoruz. Geçmiş olsun. Ya teknik olarak çıkartıp alabilirim de gerek yok. <sighs> Şuraya da bir 20 milyon. Aslında 20 milyonu ben buraya harcayasım var. Öyle astronomik rakamlı bir şey hala denk gelmedi biliyor musun? En fazla herhalde sattığım 3-5 milyon. Bir de vardı mesela. Bir de ilk save'imde ben 20 küsür milyon dolara satmıştım şu kadar oynamaya. 5 milyon buna. 5 milyon buna. 5 milyon buna. 5 milyon buna. Yetenekler full. Aynen. Tam tahmin ettiğim gibi. 10 numara 5 yıldız. Her şey onda. Yardır bakayım kız. Hala bir şeyler göremezsek sıkıntı yani. Ne diyeyim? Onlara yapacak hiçbir şey yok. 275 desem sallar mısın beni? Teşekkürler. 46 bin ilgilenmiyoruz. Artık öyle ufak tefek para görmek istemiyorum buralarda. Oho, senden hayır gelmez ya. Sanmıyorum yani. Ya git sen git sen vallahi git. Senden para kazanamam. Bakalım. Babacım buna benim vereceğim olsun olsun 850 bin olsun. Vallahi. Teşekkürler abi. İlgilenmiyoruz. İlgilenmiyoruz. Abi masaya şettirdi. Hiç fena değil. Ya şuralar biraz daha aşağıda olsa daha iyi olurdu ama hiç fena değil. 1850 desem ayıp olur mu? Olmuyor herhalde. Allah bereket versin. İlgilenmiyorum. Hızlı seri tamirci güneş bıçağıyla olan işini tamamladı. Sağ olasın. Ya şeylere çok girmedim. Bunlara fiyat biçme durumuna. Fiyat da biçebilirim aslında mesela. Şu an tahmini 1.180 diyor. Zararı da olabiliyor yani. Onun için pek giresim yok. Zaten ekstraya satıyorum diye hiç bulaşmıyorum. Ama uzun süreli denemişliğim de yok yani. Öyle de bir şey var. Uf. Uf. Al hocam 85 vereyim sana. Vallahi 85 iyidir. İşte sen bilirsin. Keyfin bilir. Hayat senin hayatın. Mal senin malın. Sen de bir malsın mal. <laughs> 85. Zorlasam, biraz daha zorlasam oluyor. Olur. Neden olmasın? Bak 85'e aldım şu anda onu. Buna 175 desem kasaya koymadım ha daha. Hocam bu olmaz zaten bu bize. O fiyatı onlar ediyor diye şey yaptım direkt. Polis! 106 bin. Fiyat biçiyorum alayına. Sahte çıkabiliyor. Benim göremediğim... Hoş artık skillim full ya. Tahmin ediyorum görürüm. Tahmin ediyorum tabii. Göremediklerim de olabilir. Ya git ablacım uğraştırma beni. Lanet bir şey yok. Tamam anladım onu. Borç ve faiz öden 150 bin. Tamamdır. Hadi bismillah.
Dükkanın kapısının dışında içi para dolu bir çanta. Üzerinde bir adres bulunuyor. Ne yapalım? Sahibine geri ver. Bir şey vermiyorlar abi. Bunlardan bir şey gelmiyor yani. 20 bin, 30 bin, 50 bin. Hani itibarını zedelemeye değmez. Öyle söyleyeyim. O kadar rezalet şeyleri var. Fiyatları var. 53 bin. 435 bin. En değerli malzemelerden bir tanesi de şu ha. İlginç bir şekilde yani milyon dolarlığını da gördüm bu arada. Of. Of. Abi herifler hep boka bağladı ya. Hiç yani şey yok. İlerledikçe tahmin ediyorum bunlar sürekli full gelecek ha. Hani o da bir ayrı sıkıntı. Bayağı kasamıyorum. Allah'ın cezası. 325 bin vereyim. Ya 5. 400 İbneye bak, dükkan sahibi sanki o. 420 bin malzemenin fiyatı 520'ye bana satacak. Çakacak. Satma değil o. Ben öyle adlandırıyorum onu. Bildiğin çakma o yani. 475 bin desem ayıp olur mu? Oluyormuş. Tamam 450. Buyur canım. Dur bakalım hatasız gün bitirebilecek miyim? Çok merak ediyorum. Bakalım. Of. Of, ayıp olur mu? Resetleyebiliyor muyuz? Direkt ikiye katlayabiliyorsun onu. İlgilenmiyorum. Abi sahte mal satmışlığım var bu arada. Güzelse milyon doların üstündeyse sahteye girebiliyorum yani. Acımıyorum. Yani demek ki ben de bayağı bir zındık göt bir şey olabiliyorum ama yeterli miktarda para olması lazım ortada. Ablacığım bu da nedir ya? Tamam 100 binin de altında. Açık arttırmadan al. Bakalım. Bakmayalım. 3900, 7300, 6, 9600. Ya git abi ya. Hepsini üst üste koysan etmiyor 100 bin. Nasıl bir rezilliktir ya. İlgilenmiyorum. İlgilenmiyorum. Kesinlikle ilgilenmiyorum. Mümkün. Neden olmasın? Neredeyse 1000 yıllık ortaçağ bıçı. Bir CS bıçı kadar yeter herhalde. Aa sen fena da değilsin ya. Ustam sana 85 vereyim. 95 vereyim. Oluyor mu? 95 oluyor. 85 bir riskliydi orada da. Ya bak 73 bin ama tamir ki tamircim de boşta. Normalde 100 binin altına girmiyorum ama ver 65 zaten tamir edeceğim ben, oradan parasını kazanacağım. Sen nesin? İlgilenmiyorum. İki tane 3 yıldız tamircim var, bomboş duruyorlar ya. Tam da boş durmuyorlarmış da şu an boş duruyor artık. Yok bu kadar zaten malzeme. Açık. Ya bak birebir aynı. Öbürü de mi Epic'te hatırlamıyorum. Çok iyi durumda. Zaten bizimki. Ha bak karıştırıyordum. Direkten döndü. 275 bin. Tam direkten dönmedi. 245 senin olsun.
Karıştırma durumu oldum. Neden ben de bilmiyorum. Aha. Merhaba. Oy. Ya cimri değil ama koleksiyoncu da değil. Ağzıma gelmedi aklıma. 1.750.000 desem kaçmıyor mu lan? Everin. Eyvallah sağ olasın. Yok milyon altı sahteye girmiyorum. Sahtecilik yapacaksam milyon olacak abi. Hoş onda da değebilirdi yani 200 bin falan sahte olduğunu söylediğin zaman biraz daha düşük fiyata veriyor ama biraz. Öyle de bir şey var yani öyle aman aman düşük fiyata da vermiyor arkadaşlar. Böyle ilginçler yani o konuda. 350 bin desem ya 300 de yeterdi, bokunu çıkartma oğlum ya. Tamam pardon. Çok çok oldu, çok oldu. Şöyle bir daha 300 diyeyim de. Yok. Bazen tutturabiliyorum öyle. Son günün son elemanı resetim orada resetlenecek bir nevi yani resetim resetlenecek. Onun için sıkıntı değil ya. Açık. Hayır. 20 milyon da bayılsam mı ya? Ya şunu 30 yaparsak aslında 20'ye de bayılabilirim bugün. Hı? Hı? Sanki mantıklı hareket. Sana ben bir şey satamam ki. Mümkünatı yok. Ya git valla. Ben boşuna uğraşmam yani onlarla. Çok uğraştım. Valla çok uğraştım. Hem koleksiyoncu değil hem maksimum cimrilik. İmkansız ya. Kesinlikle imkansız. 400 bin. 350. Ablacı koleksiyoncu da, ablacı koleksiyoncu da değil. Muhabbeti kes. 250 vereyim. Ablacım. Ver 250'ye helalinden tamam işte. Hala bir yanlış yapmadım değil mi? <gasps> Çok dikkat ediyorum şu anda. 325 versem <laughs> değeri 220 Allah'ın keliği. Alma ulan. Al bu ablaya satarım diyeceğim de yok. Sanmıyorum. Ya 325 300'e inerim diye hesap ediyorum da. Yeah. Okey. 16 binliğin de sahtesi mi olur? Yani biraz büyük düşünün ya. 3 kuruşluk malın da sahtesi mi olur? 3 tane malzeme var. Kaç para? 560 bin. 1 2 6.ya basınca harbi zarar ediyorsun. 3. Her zaman değil o. 3'te verse var ya güzel para kazanacağım ya. 4. Neyse 4'te de bir şeyler kazanırız. Allah bereket versin. Ne yalan söyleyeyim. Ama bir tamir edecek bir şey olaydı iyiydi ya. Devam.
Oo hayret, bunun para edenini de yeni görüyorum ha. Bakalım. Koleksiyoncu. Ver kız 100'e bana onu. 120. Hoş orada 10.000 dolar kar etmek için hafızayı şey, onu bile kar edemedim. <laughs> Neyse boşver. Çok saçma kullandım özelliği orada gereksiz yere. 225. Bımp. Bımp. Pat. Teşekkürler. İlgilenmiyorum. O neymiş lan? Tipe bak. Sahte bir de. Ya bunun sahtesi mi olur ya? Polis. Ha, merhaba. Koleksiyoncu değilsin ama cimri de değilsin. Bakalım bakalım. O zaman sana 850 bin desem 3'e katlamış olacağım parayı. 700 de olur. Olur olur. Vallahi olur. Tekrar zorlamanın lüzumu 355 bin. Oha! Koleksiyoncu ama hiç cimri değil lan. Ver 125 alayım daha onu. Sen ne dersin ablacığım? Ayıp ediyorsun ya. Hala yanlış yapmadım. Nazar değmesin. Tata. Ha. 275. Allah bereket versin. Lan oğlum. Darlıyorlar. 400'lük 600'lük sahteler darlıyor şu an yani Şenol. Kötü ol. Kötü ol. Böyle sol omuzda mıydı? Sol omuzda öyle şeytan Şenol. Ya al git abi. Vallahi al git. Tamam tamam al git. Depodan gelen ucuz mallar. Onların hiç öyle şeyle uğraşmam. 1 milyon 255 bin. 5'e yanlışlıkla basıp. Ben de öyle tahmin etmişim. Uğraştırma beni yani. 67. Bak. 1 milyon 500 bin. Yukarıdan sallayalım. Yeah! Allah bereket versin. Ne istiyorsun? 30 milyon hala gelemedik. He. Oha! Bu bayağı sığır yani. Hem geri zekalı hem bonkör, bayağı baba parası yani. Belli belli. 500 kilometreden belli bununki. Ne mal oldu. Al canım. Yeah! Arkadaş 20 milyonluk dükkanı istiyorum. 20 milyonluk dükkanı istiyorum. 20 milyonluk dükkanı istiyorum. Oğlum düz... Bunun nesi 174 binden 690 yılından kalmış. Ya insanoğlu bazen bayağı acayip olabiliyor ya. Şimdi şuna niye verirsin o kadar para? Ya gerçek anlamda bunu o parayı vermiyorsun da ya gerçek hayatta da böyle değişik şeyler, çok acayip paralar verebiliyor. Anladığım kadarıyla hemen hemen hayatında istediğin her şeyi satın aldıktan sonra böyle saçma sapan şeylere yöneliyorsun. Bilmiyorum, onu hiçbir zaman tecrübe edebileceğimi sanmıyorum <laughs> öyle bir durumu. Yani. Ya Allah izin verirse denerim. Oha. Oha. Öyle bir şeyi tecrübe etmek isterim. Oo, hiç de fena değil lan. 5000 lira ver kız onu bana. Reset diyebilirim.
5.5. 5700. Şöyle bir şey işte 5750. Onu sattım mı? Aha geldi. Of sen koleksiyoncusun sen koleksiyoncu. Çat. Olmadı mı? Çat. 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 Hos 1 milyon. Aslansın. Kaplansın. Gördüğünüz gibi bir malzemeden 2 milyon dolar kazanabiliyorsun. İşte biz bu malzemelerden istiyoruz. Böyle kasalım. Ya senin Allah canını alma. Lanet kadın. Polis. Sal babacım. Açık arttırmadan al. Alalım. Neymiş? Şunu merak ettim. Neymiş bu? <laughs> Ya 13 bin dolar. Please. Şu ikisini de geç. Şunu 4 tık alırsam eyvallah. 1, 2, 3, 4. Allah seni bildiği gibi yapsın. Ya hala istemiyorum ya. Üf. Para yatırmaya değmez abi. Aynı paraya. O zaman dükkanı geliştir. Bam. 40 milyon. Kaç dükkan kaldı? Çok dükkan kaldı. 40 milyon. Oğlum 20, 40. Bak şimdi. Şu anda bizimki tamam bu. 40. Tahmin ediyorum 80 2'ye katlanıyor. 160, 320. 500 milyon dolar falan ya sonuncusu. Tahmin ediyorum valla. 500'ü var yani. Ya çok bir şey de kalmadı ama harbi diyorum oraya gidebileceğimi hiç sanmıyorum ya. O iş yalan ya. O iş küllüm yalan ya. Vallahi küllüm yalan ya. Değerleri aynı oranda artmıyor abi. Değerleri kesinlikle aynı oranda artmıyor ki masrafımız var bizim. Ve bu müşteriler gittikçe boka bağlıyor sanki. Ben mi yanlış kavradım olayı bilmiyorum ama ya 215 diyor ya. Lan yürü git. Vallahi döve döve atacağım şimdi ha. Dükkana böyle sopayla kovalayacağım. Tahmini 1800 800 versem ayıp olur mu? Sanki. Lan bari 900 ver. Ayıp. Allah'tan kork ya. Yarı fiyatını verdim yani. Allah'tan kork ya. Ayıptır. Fakirlikten gelmiş zengin semtine zenginleri tokatlıyoruz. Harbiden öyle yani şu anki durum. 175. Yalnız hiç yanlış almıyorum lan. Hiç yanlış yapmadım. Alacağım lan oyuncağı cidden. 275. Tamamen sallama rakam. Hadi 250 olsun. Al git, al git. Al git. 230 mu? Olur. Al git. Haftalık bizim masrafımız zaten şu anda Çok para. Yalnız toplamda oyun durumu kazanç eşya 209 milyon kazanmışım oğlum. Toplamda 210 milyon dolar kazanmışım. Karizma. Fiyatı biraz düşürse olmaz mı? Aha. Ablacım hoş geldin. Hoş geldin. Sefalar getirdin ablam. Ablam benim. Hoş. Aha hoş gelmedi. Dur bir dakika. 3250 olsun ablacım ya. Pardon ya, kızma ya. Paralar paralar. Fena değil aslında. Böyle bir tık arttı sanki ha. Ha? Sanki. Sanki böyle bir tık arttı. Zorla zorla. 146 86 olur. Al. Hala yanlış yapmadım değil mi? Hala yanlış yapmadım değil mi? <laughs> Problem yok yani. Ha, senden hayır gelmez ama. 75 diyeyim. 70, 75 diyeyim. 90 100. Söver misin? Sabah bırak. Ben ne kazanacağım? Ben bir şey kazanmayayım yani. Artık 200 bin dolar mı yapsam şu şeyi işi ya ben? Hı? 200 bin dolar altı sanki mantıklı gibi geliyor. Gerisini pıt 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 hızlı hızlı geçeceğim 200 bin dolar. Pıt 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 hızlı hızlı geçeceğim 200 bin dolar. Çok mantıklı olabilir bence. Ya hocam sen uğraşmaya değmezsin valla. Al 100. Ver 100. Devam et. İlgilenmiyorum. Ya şu anki durumumuz bu bir nevi yani. <clears throat> Neyse. Aha. Yani bunun ben daha devamını harbi kasamam ya. Bir öncekinde de söyledim. Kasamam masamam dedim. Merak ettim. Boşluğum oldu. O arada kastım da. 40 milyonu kassam bile öbürü 80 isteyecek abi. Benim bir dahaki bölüme en kötü 100 milyon dolar <laughs> kasmış olmam lazım. Ki bir bölüm çıksın, bir şeyler alalım, bir şeyler yapalım. O iş yalan ya. Vallahi yalan. Hocam. Yalan yani. O gaz gazla da olmaz. Hani biraz gazmaz falan. Bu bölüm çıktı diyelim ittire kaktıra da devam olmaz. Bu eşyayı geri almadı. Tamam, teşekkürler. Bütün malzemem bunlar zaten. Bence yeterli abi. %99 hayırlısı. Bu hep de bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.